Diyelim ki siz temel sistemini ve zeminin özelliklerini belirliyorsunuz. Diyorsunuz ki burada kazık temel yapılması lazım.
Evet.
O kazık temelin yapılıp yapılmadığını kontrol eden bir jeoloji mühendisi yok. Yapı denetiminin içerisine jeolojik ve jeoteknik verilerin de denetlendiği bir sistemin girmesi gerekiyor. Bu yok şu anda. Yani sadece 4 mühendislik birimi var yapı denetiminde. Hani diyelim ki bir makina ekipmanı içeride bozulduğunda nedir? Su tesisatı bozulduğunda depremde yapabilirsiniz. Elektrik tesisatı bozulduğunda yapabilirsiniz ama zemininiz sağlam değilse, tıpkı Bayraklı'da yaşadığımız gibi biliyorsunuz 70 kilometre uzaklıktaki bir depremde zemin bozuk olduğu için ve yeraltı su seviyesi yüksek olduğu için ona yakın apartman ölümlü hasarlara neden oldu. Şu anda binlerce de bina oturulamayacak durumda orada. Dolayısıyla bu neden kaynaklanıyor? Zemin etütlerinin iyi yapılmamış olması ve bina temel tipi statik betonarme hesapları koşut olarak kontrol edilmediği için, uygun yapılıp yapılmadığı kontrol edilmediği için bu hasarlarla karşı karşıya kalıyoruz.
Zemine uygun yapılmadığı
Yapı denetim yasasının değişmesi gerekiyor. Kentsel dönüşüm son derece önemli. Yine kentsel dönüşüm yasası da deprem sonrası çıktı. 6306 sayılı yasa biliyorsunuz. Onun da hani belli bir rantı yüksek olan bölgede 4 katlı 5 katlı binayı yıkıp da 25 katlı yapmak olarak algılandı ne yazık ki. Oysa kentsel dönüşüm bu değildi. Parsel bazında değil, ada bazlı yapılması gerekiyor. O adanın tamamında diyelim ki deprem riski varsa sağlıklı bir yere taşınması oranın ya da orada sağlıklı tüm sosyal donatılarının olduğu, işte camisi, kreşi, okulu, yolları ve vesairenin olduğu ama sağlam insanların güvenli olarak yaşayabilecekleri konutların imal edildiği kentsel dönüşümden bahsetmemiz gerekirken maalesef Türkiye'de bu tamamen ranta evrildi.
Evet.
Rantı yüksek olan yerlerde depreme uygun değildir diye bir rapor alıyorsunuz ve orayı yıkıp 4 katlıdan gökdelene çevirebiliyorsunuz. Özellikle İstanbul gibi yerlerde biliyorsunuz.
Evet.
Oysa yapılması gereken mesela Avcılar gibi zemini çok bozuk olan yerler.